Ki bana siyaset ne sorarsanız bin defa da sorsanız aynı tarifi yaparım. Siyaset milli çıkarlarını korumaktır. Siyaset dediğin zaman bu millidir. Bir siyaset ya millidir ya hıyanet siyasetidir. Yani biz şimdi siyasi ne demek? Ülkesine hizmet edecek, halkına hizmet edecek. Bunun mesleği, disiplinidir siyaset. Şimdi bir adam hem ben siyaset yapıyorum hem de ülkeme ve halkıma değil de başkalarının çıkarına hizmet ediyorum diyorsa bu haindir. Onun için milli siyaset, milli olmayan siyaset böyle bir şey yoktur. Ülke için çalışan bütün siyasiler millidir. Asgari bunun milliliğin tarifi budur. Ülkenin çıkarları için çalışmak. Bu manada bizi toplayan tek kavram olur. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi her dönemde bu geçerlidir. Vatanperverlik. Bunun altında ırkıydı, rengiydi, deseniydi, bölgesiydi. Kimse ahiret müfettişliği yapmayacak, kimse kafatası ölçmeyecek, kimse renk desen tespiti yapmayacak. Vatanperver olan herkes makbuldür, kardeştir, kucaklanasıdır, beraberliğe layıktır diyoruz biz.
Evet.
Şimdi diyorsun ama işte burada iki sıkıntı var. Dinin hakikatinden rahatsız olan dinci takım. Dindar değil. Dindar cahil olabilir. Hurafeye yenik düşmüş olabilir.
Bizim insanımız.
Anlatırsın, aa öyle mi der hocam, Allah razı olsun.
Bizim
Tıpkı ziraatte tarlayı yanlış eken, aşıyı yanlış yapan adama ziraat ustasının, mühendisin söylediği Allah razı olsun diye kucak. Bu dinde de böyledir.
Evet.
Ama dinci böyle değil. O cahilliğinden filan değil.
kötü niyet.
O vicdan zaafı içindedir.
Menfaati için.
Onun başka zaafları vardır. Şimdi bir de dinin tümünden rahatsız olan adam var. Aman hocam, yaman hocam filan sırtını döndü mü <laughs> imam. Onun dinden rahatsızlığı var. Şimdi bu iki rahatsızlığı dikkate almadan bizim yürüyüş yapmamız mümkün değil.
Hocam imam bizim kardeşimiz, bizim insan.